Günaydın, merhaba. Bugün on sekiz Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi. Allah herkese şifa versin, kuvvet versin, sabır versin. Geçen hafta cumartesi günü başımdan bir olay geçti. Cumartesi ve sonrasında. Kısaca anlatayım, başınıza da gelebilir. Olay Fahri Müfettiş, Fahri Trafik Müfettişi olayı. <clears throat> Adamın biri normalde yapmaması gereken bir harekette önüme kırdı. Bir döner kavşakta. Öndekilerin önüne böyle sert manevralarla geçti falan. Vurursam biliyorsunuz koyayım. Yanına çektim. Ağzımda çikolata mı ne var? <laughs> Ne yapıyorsun sen diyorum. Niye önüme kırıyorsun diyorum. Adam oradan bana, tabii videoda bu duyulmuyor da, sen görürsün diye böyle parmak işareti falan salladı.
Lan. Ne yapıyorsun sen? Önüme kırıyorsun. Önüme kırıyorsun orada ya. Allah Allah.
Sonra arkadaşlar pazartesi günü E-Devlet'ten hemen bir mesaj düştü. İşte ee, tabii o trafik koduna göre söylüyorum. Emniyet kemeri takmadan araç kullandığınız için işte şu kadar para cezası kesilmiştir diye. Ha, emniyet kemeri taktığını biliyorum. Çünkü e, videoda da eğer bulduysam, koymuşsam sonunda duyacaksınız emniyet kemerini çıkarma sesini. Eminim yani, çünkü emniyet kemersiz kullanmıyorum. Böyle bir alışkanlık oldu. Ne yapılabilir, ne edilebilir diye araştırdım. İnternetten Fahri, e, şey Ankara'dayım ben işte biliyorsunuz. Ee, adliyede sulh ceza mahkemesi var. Oraya gidip bir dilekçe veriyorsunuz. Dilekçe internette birçok çeşit de var. Orada size ithaf edilen işte e, ceza maddesine yazıyorsunuz. İşte bunun e, ne denir, delilini olamayacağını, olmadığını, o yüzden iptalinin talebini istiyorsunuz. Bunu veriyorsunuz. Ben cezayı da ödemiştim. Ne olur ne olmaz diye hemen ceza gelir gelmez. Ertesi gün cezada şey, e, davada sonuçlandı. Ha bu arada dilekçede e, olacak mahkeme masraflarının e, hazine tarafından karşılanmasını istiyorum diyorsunuz. Ama tabii siz haksız bulunursanız bildiğim kadarıyla dava masraflarını siz ödüyorsunuz. Neyse diyeceğim, e, o dava düştü. Bana hemen mesajı geldi.
İşte şu şu sayılı dava lehinize sonuçlanmıştır gibi bir şey. Ondan sonra paranın gelmesi için bir işlem yapmak gerekiyor ama o da on günü buluyor. O yüzden daha henüz para yatmadı. Bana e, adliyede söylenen herhangi bir vergi dairesine gidip alabileceğim idi. Ama öyle değil. E, defterdarlığın olduğu vergi dairesi oluyor. O da şöyle oluyor. Vergi dairesinin defterdarlıkta bir şubesi oluyor. Ben Etimesgut'a bağlıyım. Çünkü Çankaya'dakine gittim, e, Sıhhiye'de. Buradan değil işte meclisin karşısında bir yer var. Oradan işlem yapacaksınız dedi. Yürüyerek gitmiştim oraya. O yüzden uygun gelmedi bana. <clears throat> Etimesgut'a gittim. Etimesgut'taki vergi dairesinden işlemi yaptırdım. Oradan bir işte ufak bir dilekçe hemen hazır evrağı var zaten. Oradan dolduruyorsunuz. I B A N'ını yazıyorsunuz. I B A N'ınızı yazıyorsunuz. Bir on güne kadar hesabınıza geçecek diye sonra söylüyorlar. Olay bu. Allah Allah. Niye böyle vuruyor ya? Burada da bayağı sis olmuş ya. Yalnız bu sis soba isi kokulu desem size. Bir şeyler mi yakıyorlar ki acaba? Etrafta gözüken bir şey de yok ama. Neyse ben şu simitçi arkadaşa gideyim. Bir simit alayım. Hoş bulduk, merhaba. Daha önce size verdim, yemediniz. O yüzden vermiyorum bir daha.
Ne kadar değişik yaratıklarsınız siz ya. Haraç vermedin diye mi yapıyor? Daha önce verdim yemedi it. Allah Allah. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.